Çok çok eskiden, yeryüzü bile daha gencecikken geçer masalım. İşte o eski çağlarda bir ülke, ülkede de yaşlı mı yaşlı, bilgili mi bilgili bir Bilge Dede yaşarmış. Bilge Dede gün boyu kırlarda dolaşır, çiçeklerden, ağaçlardan topladığı yaprakları, kabukları, tohumları kaynatır, kurutur, yaralara merhemler, hastalıklara ilaçlar bulmaya çalışırmış. O yüzden de birinin bir sıkıntısı olsa hemen koşarmış Bilge Dede'ye. Aman dedeciğim, yetiş, benim kızım çok hasta dermiş. Bilge Dedecik de elinden geldiğince yararlı olmaya çalışırmış bütün köy halkına. Günlerden bir gün köy köy dolaşan düzenbazın biri Bilge Dede'nin köyüne gelmiş. Tabii gelir gelmez de Bilge Dede'nin adını duymuş. Çünkü kiminle konuşsa söz dönüp dolaşıp Bilge Dede'ye geliyormuş. Bilge Dede her hastalığı iyileştirir. Bu köyde onun iyileştirmediği insan yoktur. Düzenbaz adam bu sözleri dinleye dinleye hiç görmediği Bilge Dede'yi kıskanır olmuş. Nasıl yapıyor bu işi öğrenmeliyim. Tanrı bilir bu yolla kestirmeden zengin olmuştur bu adam diye düşünmeye, düşündükçe de içi içini yemeye başlamış. Bir gün dayanamayıp Bilge Dede'nin evinin yolunu sormuş. Öğrenir öğrenmez de yola koyulmuş. Ama evi görünce şaşırıp kalmış. Hatta yanlış geldiğini bile sanmış. Çünkü Bilge Dede'nin evi öteki evlerden hiç mi hiç farklı değilmiş. Bilge Dede'nin bunca insanı iyileştirdikten sonra bir kuruş bile almadığını da öğrenince şaşmış kalmış. Hele hele Bilge Dede, istiyorsan bu işin gizlisini sana da öğreteyim yavrum. Artık yaşlandım. İleride sen benim yerimi alırsın demesini pek aptalca bulmuş. Kendi kendine, hele sen hangi çiçekten hangi ilacı, hangi ottan hangi merhemi yaptığını bana anlat, sonrası kolay. Seni öldürüp yerine geçerim ama senin gibi parasız yapmam bu işi demiş. Düzenbaz adam o günden sonra Bilge Dede'nin yanına yerleşmiş. Olanca dikkatini toplayıp Bilge Dede'nin anlattıklarını dinlemiş. Bir süre sonra da işin püf noktasını kavramış. Bu iş oldu. Artık ben de bitkilerden elde ettiğim ilaçlarla herkesi iyileştirebilirim. Ama karşılıksız değil, parayla. Bunun için de önce Bilge Dede'yi ortadan kaldırmam gerek. Bu işi bu gece bitirmeliyim diye düşünmüş. Gelin görün ki düzenbaz adam gece hastalanmış. Hem de ne hastalanmak. Bütün vücudu tir tir titriyor, soğuk soğuk terliyormuş. Bilge Dede bile böyle bir hastalık görmemiş o güne kadar. Düzenbaz adam, ben bataklık köydenim. Orada herkes bu hastalığa yakalanır. Bizimkiler sıtma derler bu hastalığa diye titredikçe Bilge Dede çaresizlik içinde oradan oraya koşuyormuş. Ama elinden de hiçbir şey gelmiyormuş.
Bir gün bu kez yeni bir bitkiyle dönmüş evine Bilge Dede. Sıtma hastalığından bir deri bir kemik kalmış olan düzenbaz adama bir de bu yeni bitki kabuklarını kaynatıp sana vereyim, belki iyi gelir deyince düzenbaz adam utançla başını eğmiş. Ben onu öldürmek istemiştim ama o beni ölümden kurtarmak için günlerdir kırlarda dolaşıp beni iyileştirecek bitkiler arıyor diye geçirmiş içinden. Sonra da sen beni iyileştireceğine kına kına demiş Bilge Dede'ye. Bilge Dedecik yalnızca sen beni kına kına sözcüklerini duyabilmiş. Tamam demiş, bu bitkinin adı kına kına olsun. Bundan elde edeceğimiz ilaca da kinin deriz diye eklemiş. Sonra da kına kına bitkisinin kabuklarını kaynatıp sıtmalı adama içirmiş. Bir süre sonra adam iyileşmiş. Ama artık düzenbazlığı, kötü yürekliliği bırakmış. Yaşamını borçlu olduğu Bilge Dede'nin yanında çalışmaya başlamış. Gerçekten bir Bilge Dede var mıymış yok muymuş orasını bilmiyorum çocuklar. Bildiğim kına kına bitkisinin kabuklarından kinin ilacının yapıldığı ve bu ilacın da sıtma hastalığına iyi geldiği. Yarın yine buluşalım.